Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ben başlayacaktım. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Null's, hayır,
Ee, Brawl Stars
K K K E
Null's Brawl güncellenmiş arkadaşlar. Yani güncellendi. Yeni karakterler geldi. Metan ne yapıyorsun? Yeni kostümler de geldi.
K
Bakalım.
Metehan da var arkadaşlar yanımızda.
He, Fener Sandy gelmiş mesela.
M
Bakalım bakalım başka. Başka yok. Yani benim. He, bu gelmiş. Amber de la Gaveda. Tövbe estağfurullah. Galiba burada da yok bir şey. Evet. Aa, var. Raf gelmiş. Tara'nın tarih düşmanı. Buraya gelmemişti
Bakın
B
galiba.
arkadaşlar.
Evet, gelmemiş.
K B G M S S
<laughs> Colt'ta da yoktu herhalde. He, e, silahşör Colt, bir de mücadeleci Colt var. Bull'da o Bull, hani gelen Bull kostüm var ya, bu var.
Bu da eşe.
Evet.
Evet, oyun oynayacağız şimdi.
Ama ama ize ona ki
Evet, bunlar da vardı. Bakalım bakalım bakalım. Ya çoğu şey yeni şeyler geldi arkadaşlar. Mesela bunlar yoktu. Akıncı Bo mesela.
Akın, aa Akıncı mı?
Yok. Başka da iyi. He.
İsmi Akıncı mı bu arada?
Dur arkadaşlar. Ee, daha şey gelmemiş kostümler var mesela Brawl Stars'ta. Mesela buradan e, el yapımı Surge var. Mesela.
Yani mesela arkadaşlar.
Mesela de. Mesela.
S.
<laughs>
S diyor arkadaşlar mesela ya.
e, dur. B'ye yeni kostüm gelmiş. Nerede? Aa, B, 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 B. Ben B yok muydu ya burada? Aa arkadaşlar bu arada Squeak gelmiş.
Arkadaşlar bu arada like ve abone olmayı unutmayın.
Bu da eşe.
Metehan de ne diyor, duyuyor musunuz?
Heh. Baş düşman B geldi.
Evet.
Burada da Squeak var.
K M S Bu da şimdi bu da.
Edgar geldi. Belle geldi. Bir de Surge geldi. Ay, Stu geldi.
Arkadaşlar abim konuşurken Metehan da arada konuşuyor. Duydunuz mu?
Arkadaşlar şimdi Brawl Pass etkinleyeceğiz ve karakter çıkartacağız Meka- Metan'la. Hop hop hop.
Baba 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 baba.
Ablaya vurmak yok. Bak şimdi buna bas.
Dur, video çekiyoruz. Bas ona. Bas bas.
Aferin oğlum.
O şeyi yüzüne göz.
Oo. Brawl Pass aldık ve çıldırdık. <laughs> Arkadaşlar buradaki kutuları açmıyoruz. E çünkü olmuyor. <laughs> Olmuyor, açılmıyor yani. Arkadaşlar ben hemen e, bir şuradaki bele kadar geleyim. Hatta kostüm bele kadar geleyim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Sonra da videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar kaldığımız yerden.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Ee, Bela aldım ama otuzuncu kademeyi geçmek gerekiyor ya. Hop abla yapmak yok. otuzuncu kademeyi geçmek e, gerekiyor ya. Hmm, şey almak için ben de otuz bire kadar geldim. Çünkü beleşe bel almak istemiyorum. Şimdi hemen kutularımızı açalım. İki yazınca karakter geliyor.
Arkadaşlar altı yazınca karakter geliyor.
Hayır, ben maxladım ya.
Ne? Max mı? Max ne demek bu arada?
Oo arkadaşlar inşallah karakter geliyor. Edgar geldi. Evet, Edgar ilk karakterimiz oluyor. Hatta ilk karakterimiz şey oldu. He, ilk adı, ilk karakterimiz şey oldu ya. Neydi şunun ismi? Hani köpek, hayır, köpek vardı ya, dur.
Edgar!
Ee, he, Ralph.
Rockstar! Neden sen bana çakma atıyorsun?
Albay Ralph oldu. Arkadaşlar gene üç yazdı. Emzin galiba bu. Hadi bakalım. iki. Hiçbir şey vermedi. üç belki. Hadi be. Galiba Nita'nın bu. Ya yapmayın. iki çöp. Metan ablayı vurmak yok. Çıkmıyor bir şey. İnşallah karakter Bel çıktı arkadaşlar. Bedavaya almak istemedim. Sonrasında Bell'i aldık. Bell'i aldık. <laughs> Arkadaşlar La Lazali'nin Lazali'nin Y B C'nin yaptığı gibi ya, yapma YouTuber.
Y B C kim?
Ee, ya
Arkadaşlar Y B C'ye inanmıyorum.
ben ben de onun, onlar gibi böyle bel falan almak istiyordum. Brawl Pass etkinliğe, et, etkinleştirmek istiyordum. En sonunda da oldu. Squeak. Hadi be Dynamike. Tek Squeak kaldı.
Ne yapıyorsun ya?
Geliyor belki. Arkadaşlar hep dört yazıyor. Metan bu konuda ne düşünüyorsun?
Metan konuşsana.
Gel Metan biraz da sen bas. Bak şimdi şuna bas. Kırmızı. Aferin, şimdi buna.
Bu ne baş?
Evet.
On. Bak ne çıktı bakalım.
Aa, hadi bas.
Üç. Karakter çıkıyor kesin.
Uuu.
Üç çıktı arkadaşlar Metan'ın şansına.
Oo.
Beş.
Haydi bas gene bas.
Bu da.
Hayır ona değil buna. Aşağıdakine. Hadi bakalım. Dur. Oley.
O.
Bas buna.
Da. Olmayı.
Evet.
Yemek.
Ya ilk önce çocuk bassın.
Ya bir kere de ben basayım ya. Hiç basmadım.
Bas. Oo. Haydi bas.
Hadi gel basalım.
Üç. Biraz da ben alayım. Hmm. Şimdi de İkra'ya verelim.
Arkadaşlar.
Allah, ben yanlışlıkla bir tane daha açtım.
Arkadaşlar ben hiç açmadım. Söyleyeyim. Ben Meta'nın bir tane yarımını açtım.
Oy! Dört yazdı belki. Hadi be.
Ben ben
Tamam, şimdi de Metan yapsın.
Ya bir tane daha, daha bir tane açtım ya.
Buna buna. Buna.
ben no
Dört yazdı. Hiçbir şey. Ya tamam, sen basıyorsun zaten. Biraz ben ele aldım. Hadi be.
Arkadaşlar benim şansım.
ma
Dört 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 dört.
ben jun
Ben
<laughs> Ne demek?
ben
Ya Allah Allah ya. Izgara büftek çıktı.
Ah!
Metan yanlış şeye bastın ama neyse.
Oluyor.
<laughs> Durun arkadaşlar, biz hemen bir karakterleri güçlendirip gelelim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki. Artık üç yazmasını bekleyeceğiz. Hop, kavga yok.
Oh! Arkadaşlar.
Ya bir git ya. Bir git. Grip açısı mı? Tövbe.
Arkadaşlar.
Metan yapma. Arkadaşlar hemen şu, bir şu kavgayı ar arayıp gelelim. Arkadaşlar on beş gün sonra sonunda çocukları ayırdık. Buna basıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
İkra biftek oldum dedi orada. Oy!
Ah!
Sonunda be!
Spike çıktı arkadaşlar. Spike. Koy.
Allah, kavga yok. Arkadaşlar su çıktı ve gene kavga çıktı. Bir saniye arkadaşlar. Kavga çıktı bir saniye. Gençler tamam, çok sevindik ama kavgaya gerek yok. <laughs>
Meta'nın yüzüne bak.
Evet. Allah! Oğlum bıraksana ya şu çocuğu rahat. Bak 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 bak.
Güzel.
Fare gibi de sesi var mı ya?
Ay.
Oğlum dövüş yok.
Ah.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Ee, bir sonraki videoda bu Squeak'le falan oynayacağım. Haydi görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Neden ne yapıyor?
Kapatıyorum videoyu. Bırak çocuğu.